Merhaba, bir programa daha hoş geldiniz. Bugün son bir aydır depreşen infaz olaylarından bahsedeceğim. Biliyorsunuz önce 43 kişilik bir liste vardı. Onu ilk ben açıkladım. 43 kişilik listeden sadece bir kişiyi biliyorum. Onun dışındakilerini Hollanda polisi de Alman polisi de açıklama yapmıyor ya da istihbaratı açıklama yapmıyor. Geçen gün 3 saat ifade verdim. Bir isim söylemediler. O 43 kişilik listeden sonra bir de 21 kişilik bir liste çıktı. 21 kişilik listede isimler belli. Onu da yazmışlar. Daha sonra 55 kişilik bir liste daha çıktı. Çünkü Celal Başlangıç, ben ifade verdikten bir gün sonra Celal Başlangıç ifade verdi. Daha doğrusu evine polis gitti. Büyük bir olasılıkla o verdiğim 21 kişilik listedeki insanların tek tek evine gidilecek. Ona göre bir program yapıyor olabilir. En azından Almanya'dakiler için. Çünkü Adem arkadaşımız da bir emniyetten görüşme yapmış. Bu 21 kişilik liste var. Fakat tabii farklı gruplar. 43 kişilik listenin Hollanda istihbaratının söylediği Ergenekon tarafından yapıldı. 21 kişilik liste, o aleni liste JITEM tarafından, JITEM Kurt diye bir grup yapmış. O zaten kendileri Instagram üzerinden yaptılar. Bunun dışında Celal'li söylenilen 55 kişilik listenin hangi grubun listesi olduğunu bilmiyoruz. Ama 55 kişilik listede öldürülecekler listesi. Yani öyle bir liste var. Şimdi bunlar nasıl başladı? Esasında bu 43 kişilik listeden de önce Orhan Aydın diye bir şaklaban televizyonda 5 subayın programını yaptı. Yani 5 subayı deşifre ettiğini zannetti. Çünkü deşifre ettiğini zannetti diyorum. Bu insanlar zaten kendileri konuşuyorlar. Gerek internette, gerek işte Twitter'da, gerek YouTube kanalında. YouTube kanalında benimle de konuşuyor iki tanesi. Orada bu 5 subayı ihbar ediyor. 5 subayın ikisini ihbar ederken benimle program yaptığı için beni de insanlara ihbar ediyor. Bu Orhan Aydın tam bir şaklaban. Sanıyorum bu Pelikan grubunun bir adamı olduğu söyleniyor ama bu adamı nasıl tutmuşlar onu bilmiyorum. Şimdi bu 21 kişilik listeyi yaptılar. Sonradan başka bir liste yapıldı. Gene 21 kişilik liste. Fakat bu sefer kısa biyografilerimizi de vermişler. Kısa biyografilerimizi hepimiz işte sözde sanatçıyız, sözde aydınız, sözde gazeteciyiz, sözde bir şeyiz yani. Hiç özümüzde olamamışız. Yani benim gazeteciliğim 43 yıl ama ben sözdeymişim. Şimdi ondan sonra tam bir utanmazlık diyeceğim. Gerçekten utanmazlık. Bu Hadi Özışık, Sedat Peker'in bir yerlere soktuğu, hani tam deyimin ne demek olduğunu siz anladınız. İtin bir yerlerine soktuğu Hadi Özışık bizle ilgili bir program yapmış. Neymiş efendim? 21 kişilik grup Erdoğan hükümetini devirip Türkiye'ye gelmek istiyormuş da şöyleymiş de böyleymiş de onun için bu bir manipülasyonmuş ama orada önemli bir cümlesi var Hadi Özışık'ın. Bu 21 kişiden kime bir şey olursa bunun sorumlusu Hadi Özışık'tır. Hemen hapsedilmesi ve ifade vermesi, tutuklanması gerekiyor. Hadi Özışık şöyle söylüyor. Kim için söylüyor bunu? Bu JITEM Kurt grubu için söylüyor. Çok tanıdığım birisi değil, zaten 2000 kişi takip ediyor. JITEM Kurt'u tanıyor ama çok tanıdığı değil. Şimdi tabii Hadi Özışık'ın çok tanımadığım dediği, görüşmedim, kimdir bilmiyorum dediği insanlarla nargileli videoları çıkıyor. Onun için bu JITEM'le ilgili bir şey çıkar mı bilmiyorum. Orada da 3 kişiye fena saldırmış Hadi Özışık. Neye göre kendileri kafalarında bir lider yapıyorlar, neye göre çözüyorlar bunları bilmiyorum. MİT bunlara bir bilgi mi veriyor yoksa JITEM bunlarla ayrı mı konuştu? Bunlar JITEM'in içerisinde mi? JITEM adı altında gazetecilik mi yaptılar bunlar? Bu kadar paraları kazandılar işte ne bileyim ben işte devlet bunu korumak için çok bir Mercedes vermiş de ya da daha doğrusu o Mercedes'in işte fotoğrafı var da onu kendisi işte şu kadar parayı almış da söyledi de onu. Zaten bundan önce daha iyisi vardı bende diye de bir de havasını attı. Kim atıyorsa o havayı. Mercedes'in daha iyisi varmış onda. Ama onu satmış nedense, ne bileyim ben işte çalışarak 600 bin liraya 700 bin liraya evler mevler almış. Zaten Sedat Peker de öyle söylüyor, sizin nasıl bu evleri aldığınızı, ne bileyim ben arabaları aldığınızı öyle söylüyor. Yani ben 78'de başladım, o tarihten beri böyle bir gazetecilikte bizim cenahta böyle bir para birikmedi yani. Mercedes alacak parayı toparlayamadık bir türlü. Kitaplarda yazdık, yayıncılıkta yaptık, hiç öyle bir şeyimiz olmadı bizim. Yani 700-800 bine ev alamadık. Evet, bu ihbarlar çok ciddi bir şekilde başladı ama hangi grup hangi grubunki ne, 3 tane grubu biliyoruz. 4. o 55 kişilik listeyi yapan grubu bilmiyoruz. Şimdi Ergenekon'u biliyoruz. Ergenekon Erdoğan tarafından harcanmak üzere Avrupa Birliği'ne girmek isteyen, tekrar arasını düzeltmek isteyen Erdoğan'ın durumunu bozmak istiyorlar. Neden bozmak istiyorlar? Çünkü 1800-2000'e yakın subay emekli edilecek. Az kaldı 30 Ağustos'a. Tabii bu 5-6 Ağustos'ta belli olur. 5-6 Ağustos'a kadar nasıl bir kıyamet kopar bilemiyorum. Ve tabii neden bu işin Avrupa'ya döndüğünü, bu suikast işlerinin onu da anlamış değilim. Bir taştan iki kuş vuracaklar Ergenekoncular. Hem Erdoğan'ı Avrupa Birliği ve işte ABD, NATO, Biden önünde zor durumda bırakacaklar. Hem de bak bu kadar adamı emekli edersen devam ederiz gibi bir imaj vermeye başlayacaklar. Çalışacaklar daha doğrusu, başlamadılar. Başlamayacak, başladılar zaten. Yapmak istedikleri bu. İkinci grup JITEM grubu. Benim bildiğim hep o polislerin işte JÖP, neyse hepsinin duvarlara ne amblemleri koyduklarını, parmaklarını hangi şekilde kullandıklarını onu gayet iyi biliyoruz. Kurt işareti yaptıklarını. Erdoğan MHP grubundan, bu ittifakından kurtulmak istiyor. Bu askeri şurada beni Devlet Bahçeli'ye sorun diyen ve şimdiki Kara Kuvvetleri Komutanı Genelkurmay Başkanı mı yapılacak yoksa emekli mi edilecek Ümit Dündar, onu göreceğiz. Yani buna benzer bir takım şeyler olacak. MHP de buradan sıkıştırmaya, JITEM'den sıkıştırıyor. O da hem nefret ettiği insanları kendi mantığına göre bir taştan iki kuş vurmuş olacak. Tabii infazı gerçekleştirirlerse. Üçüncü grup dediğim işte bu Osmanlı, Germanya dedikleri, Germanya ya da neyse işte dedikleri grup. Onlar Erkacerer'i bir dövdüler, evine saldırı yaptılar. Dün de bir pişmiş yumurtayla bir de yazı bırakmışlar. Alman istihbaratı ve polisi Erkacerer'in evini nasıl koruyor, kolluyor bilemiyorum. Oraya o mektup yani ya da not ve yumurta nasıl bırakılmış? Bunun Alman hükümeti hesabını vermek zorunda. Bu hepimiz için geçerli. Güvenliği ciddi bir şekilde almak zorundalar. Evet, şimdi dört grup var. Bir daha Hadi Özışık gibi bir aşağılık bir adam var. Bunlara bize hep şey derdik. Aşı düşmüş hadi. Aşı düşünce ne kaldığını siz biliyorsunuz geriye. Şimdi bunların için şöyle söylüyor bizim için Hadi Özışık. Bunlar gerçekten gazeteci mi, işte aydın mı yoksa hepsi birer hain mi diye soruyor. Yani niye soruyor? 21 kişi infaz edilecek, niye edilmeyecekler? Yani bunlar hain edilebilirler diye Türkiye'de program yapabiliyor. Türkiye'nin demokrat bir ülke olduğunu da Erdoğan bu şekilde savunuyor. Kendi adamlarının bizim üzerimizden Bunlar vatan haini, öldürülebilirler diye yaptığı program geçerli oluyor. Biz Türkiye'de demokrasi, barış istediğimiz için biz birer vatan haini oluyoruz. Gerek gazeteci olarak bizler, gerek işte akademisyen arkadaşlar, Kürtlerle olan savaşın bitmesini biz bunun altına imza atmayız diye barış istedikleri için onlar da vatan haini oluyor. İşte ne bileyim ben, Kürtlerle savaş istemeyen komutanlar da vatan haini oldu bu ülkede. Yani işte 15 Temmuz'u didik didik ettik ama hala bir şeyler çıkıyor. Neler çıkıyor? Cihat Yaycı denilen Akdeniz Fatihi dedikleri adamın işte 11 Temmuz 15 Temmuz arası darbe döneminde tam Erdoğan'la Marmaris'te beraber olduğu görülüyor. Bunun ifadeleri var mahkeme tutanaklarında. O zaman görüyoruz kimlerin hain olduğunu. Bir gün Binali Yıldırım umarım konuşur. Bunlar mahkemeye düştüğünde konuşacaklar büyük bir olasılıkla. O zaman Binali Yıldırım'ın öldürme planı var mıydı yok muydu? Bu ortaya çıkacak. Onun için bunların öldürme planları hiç bitmiyor. İnfaz planları hiç bitmiyor. İşte ne bileyim ben, Suriye'ye gidip işte Irak'a gidip buna göre planlar yapıp sonra Kürtlerin elindeki kendi polislerini, askerlerini, MİT elemanlarını öldürüp ondan sonra bakın ne yaptılar diye açıklamalar yapıyorlar. Niye? Çünkü orada bir kişiyi öldürmek için yapıyor onu. Bir kişiyi öldüremeyeceğini anlayınca ya da iki kişiyi kendi Kürtlerin elindeki elemanlarını öldürüyor ki işte bakın Kürtler ne yaptı desin. Saldırdığında söyleyerek yapıyor bunu. Çünkü bu insanlar bu kadar şey ya, bir anlamayacak ya bunu. Ve sonunda ne oluyor işte? Kıbrıs'ta gene bir fatihlik yapacaktı. Başkomutan olacaktı gene, işte ne bileyim ben Maraş'ı açacaktı tamamıyla. Herhalde iki tane telefon geldi Merkel'den, Biden'dan, Macron'dan. Külliyede kaldılar. Ne sürprizmiş. Ne sürprizi? Böyle sürpriz mi olur? Utanma yok ya bir adam yani başka bir ülkeye hem de Kıbrıs'ı devlet olarak tanıtmak istiyorsun. Bundan sonra var olan da yapmak isteyen de vazgeçer. Çünkü sen orası benim ülkem diyorsun. Burası Türkiye'dir diyorsun. Oraya külliye yapacağım, saray yapacağım. Hiç Kıbrıs'ın aklı yoktu onu yapmak için. Neymiş? Kıbrıs'ın hükümet binası kötüymüş, meclis binası kötüymüş. Kötüymüş ama müze yapacak. Kötü binaysa niye müze yapıyorsun o zaman? Evet, böyle garip garip listeler var. 43 kişilik bir liste var, 21 kişilik bir liste var, 55 kişilik bir liste var. İşte bunu ara sıra televizyona çıkan, kendi YouTube kanallarına çıkan şaklabanlar var. Orhan Aydın gibi, işte Hadi Özışık gibi. Böyle şaklaban. Gördük sizin nasıl bir korku içerisinde olduğunuzu hiç utanmadan televizyona çıkıp da bir de savunmaya kalkıştığınız. İsmail Saymaz senin televizyonda senin yüzüne söyledi, yalan söylüyorsun diye. Ben o telefon konuşmasını dinledim, senin sesinde yalan söylüyorsun dedi. Hiç utanmadın o Binlerce insanın, yüz binlerce insanın önünde o noktaya gelmeye. Şimdi bizi vatan haini edip kurtarmaya çalışıyorsun. Benim ölümle mi kurtulacağım? Yine ben ölmüyorum. Hadi bakalım. Gönder. Gönder bakalım ne oluyormuş. Peki 6 ay sonra bu hükümet düşünce, bir sene sonra bu hükümet düşünce ne yapacaksın biz dava açtığımızda? Bu 21 tane insan sana dava açtığında ne yapacaksın bakalım? Kim sana o tazminatları ödemeye yardım edecek bakalım? Erdoğan hapisten mi para gönderecek? Yoksa ne bileyim ben otel sahibi birisi mi gönderecek? Kim gönderecek? Süleyman Soylu zor gönderir bundan sonra, sana kızgın. Süleyman Soylu'dan Erdoğan'a yanaşmaya başladı. Çabalıyorsun gene ama o kadar kolay değil. Erdoğan da senden beraber hapse gireceksin, onun da yardım edecek parası olmayacak. Onun için dikkat edin, böyle şaklabanlıklar kolay şeyler değil. Böyle insanları tehdit etmek, bunların katli vaciptir gibi programlar yapmak. Her zaman papaz pilav yemiyor biliyorsun. Papaz kaçtı gibi de değil. Bu tehlikeli bir yerdir. Tehlikeli dediğim bir şey yapacağımızdan değil, ancak dava açarız. Ama oradan hiçbir mahkeme de seni kurtaramaz. Çünkü bu ölüm tehdidinin zaman aşımı yok, onu söyleyeyim sana. İzleyenlere şunu söyleyebilirim. Bu programlar devam edecek. Eleştirilerim devam edecek. Hem Ergenekon üzerinden gidecek, bugüne kadar yapılan bütün darbeler üzerinden gidecek. Yaşamımda hiçbir darbeyi seçmedim. Türkiye'de böyle bir grup var. Bir kısım 27 Mayıs'ı beğendi. Bir kısım 12 Mart'ı beğendi. Kim hangi grubun içerisinde o darbeden işkence görmediyse o darbeye darbe demedi. Ben siyasi aklım erdiğinden itibaren, belli bir dönem sonra değil, siyasi aklım erecek yaşa geldiğinden itibaren, 27 Mayıs'tan 15 Temmuz'a, 15 Temmuz'dan Erdoğan'ın 15 Temmuz'a karşı yaptığı darbeye kadar. Hepsi darbedir, hepsine karşı durdu. Şimdi Devlet Bahçeli çok konuşuyor. O ilk konuşmasını açıklasınlar. İlk açıklamasını, konuşmasını açıklasınlar. Tek cümle, ben halkımın yanındayım. Bu ne demektir biliyor musunuz? Darbeyi hangi taraf yaparsa ona göre daha sonra açıklama yaparım. Devlet Bahçeli'nin ilk açıklaması budur. Ben halkımın yanındayım. Bunun için öyle palavra atmak kolay. Biz yaşamımızda hiç palavra atmadık. O listedekiler, bilmediğim listedekiler de dahil olmak üzere. Biz hep bu demokrasi mücadelesinin içerisinde olduk ama hapiste olduk ama asılanlarımız oldu ama işkencede ölenlerimiz oldu ama 5. kattan 6. kattan emniyetten atılanlarımız oldu. Ama pusu kurulanlarımız oldu. Bakın ben bunların bütün evresini yaşadım. Ama vazgeçmedim. Ali geçen gün bir sevgili kardeşim anlatmış. Evet, biz 4-5 yaşındaydık. 5-10 polis tabancalarla evimize girip de yataklarımızın altına kadar aradığında. Onun için Orhan Aydın şaklabanı. Hadi Özışık gerizekalısı. İlk defa bu kadar ağır konuşuyorum biliyorum televizyonda. Ama hadlerini bilecekler. Neye karşı çıktıklarını bilecekler. Biz sizin gibi sadece peh bu da adam mıymış deyip işte küfürler eden kitlelerin arkasında durmadık. Biz hep bir şeyler yazdık, bir şeyler ürettik, bir şeyler söyledik. Hiç bunları tartışamadınız çünkü yok, hem bilginiz yok hem kapasiteniz yok. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Umarım bir program daha yaparsın. Aşı düşmüş hadi. Bir dahaki programa görüşmek üzere.